Çekiyor.
Hatırlıyor. O yüzden korkuyor.
Şu an çekiyor.
Ne oldu?
Geçen sefer canım çok yandı ya.
Bebişim ne oldu? Tamam bir şey demedik, sensin kral, tamam. Sensin. Tamam. Hah.
Aha.
Yer misin konserve?
Yemeğe hayır demem.
<laughs> Evet, asla demez.
Aferin sana. Yok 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 yok. Evet. Pire damlan oldu, haberin yok senin. En zoru da oydu zaten.
Nasıl konuşuyor?
Oh. Güzel mi?
Ben diyor biliyorum senin yaptığını ama.
Bu parmağını yeme. Parmak lazım.
Güzel mi? Güzelce hadi hadi ye, ye. Bunları da. Tamam yok bir şey, elimi sileceğim. Aferin sana. Yok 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 yok. Tamam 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 gel. Biraz daha yiyecek misin? Tamam tamam al al.
Delirtmeyin.
Tamam gel. Gel.
Evet.
Tamam. Tamam yok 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 yok. Tamam bitti bitti bitti. Al gel biraz daha ye. Al. Tamam. Biraz daha ye. Aferin sana. Aferin sana.
Ruhu değişik.
10 saniyede bir değişiyor.
Bak kaşlar çatık gibi.
Aferin. Yok babacığım yok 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 yok. Afiyet olsun afiyet olsun. Ben bir şey yapmadım sana.
Tam ben değil mi? <laughs> Yemek için.
Hı? Tamam sinek ısırdı seni.
Ruh hali değişti 2 dakikada.
Gitti yemek yiyor.
Aa.
Sinirinden bağırıyor.
Tamam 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 gel gel.
Aşkım geçen canı çok yandı ya.
Al al.
Yoksa o hiç hangi aşıda böyle yaptığını hatırlamıyor musun?
Parazit sayısı yakar birazcık.
Yok, normalde ses çıkarmıyordu.
Tamam.
O en son damar yolu falan açtık ya.
Bayağı acıkmış ama.